Tamamı altmış litre su alabilen bir deponun beşte biri su doludur. Bakın arkadaşlar. Buraya ben bir depo çiziyorum. Kaç depoyu kaç eş parçaya bölüyormuşum? beş. Birinci parçam, ikinci parçam, üçüncü parçam, dördüncü parçam, şu en üstteki de beşinci parçam. bir, iki, üç, dört, beş. Ben altmış litrelik bir depoyu beşe böldüm. altmışı o zaman beşe böleceğim. altıda beş bir kere var. bir kere beş beş eder. Çıkarırsam bir kalır. sıfırı aşağı indiririm. Onun içinde beş iki kere var. iki kere beş on eder. Çıkarırım sıfır kalır. Bakın her biri on iki ediyormuş. Bakın bunların her biri on ikiymiş. Her biri on ikiymiş. Peki bana ne demiş? beşte biri su doluymuş zaten. Yani bu beş taneden bir tanesi su doluymuş zaten. Bana ne diyor? beşte üçünün dolu olması için. Bakın biri dolu. O zaman beşte üçe gelmesi lazım. bir, iki, üç. Bakın buraya gelmesi için kaç litre daha lazım? on iki, yirmi dört litre daha lazım. yirmi dört litre daha lazım. Evet. E tamam yirmi dört bitti. Cevap Ceyhan'mış. <laughs> Evet on iki, on iki, yirmi dört. Tam bu kadarmış arkadaşlar.